Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle PK XD'den yeni bir ev aldım. Ev alacağım ama sizce ne alacağım? 40.000, tam tamına 40.317 lira dediğim işte şey biriktirdim. Oyun parası biriktirdim. Ve ben bu evi alacağım arkadaşlar. Çok mutluyum. Evet, alıyorum şu an. Alıyorum. Ev bu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an seslendirme yapıyorum çünkü videoda sesim gelmemiş. Aldım. Evet, şimdi içi böyle arkadaşlar. Tamam, şimdi bu eve geçelim. Bu. Evet. Tamam. Evet. 4 ayak eksik diye bir çıkartma açıldı. Ay, yanlış yere ışınlandık. Evet, tamam. Hemen açalım. Böyle. Şimdi evimizin içine bir göz gezdirelim. Şimdi evet. Evin içi böyle. Burayı ben salon olarak kullanacağım. Ama tabii ki şu an param 317 olduğu için şey yapamayacağım şu an. Burayı ne yapacağım bilmiyorum. Belki buraları mutfak falan filan yaparım. Çok bilmiyorum buraları. Evet, aslında şu an yapmayacağım. Evet, şimdi şu an param çok az olduğu için yapamayacağım ama yine bir bakmak istedim şeylere. Evet, şimdi çıkacağız. Evet. Şimdilik böyle bakınıyorum işte. Ama bir şey almayacağım yani, öylesine bakındım. Evet, bu kadar. Şimdi üst kata çıkalım. Zaten çoğu şey üst katta arkadaşlar. Yani niye tekrar giriyorum? Saçma olmuş. <laughs> Burada böyle işte. Şimdi üst kata çıkacağım. Evet, üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Üst katın yerleri bu şekilde. Ama belki değiştiririm. Burasını yatak odası olarak kullanacağım. Burayı da giyinme odası olarak, yani gardırop falan koyacağım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı bilmiyorum ne yapacağım. Ha pardon, burayı konser alanı yapacağım. Hani böyle şey falan koyuyorlar ya. Burayı da şey yapacağım. Nedir onun adı? Oyun alanı yapacağım. Ya da belki daha büyük bir yere oyun alanı yaparım.
Evet, şimdi arkadaşlar şarjım bittiğini öğrendim. Ve <laughs> şarja taktım. Şimdiden itibaren ters olacak ev. Aa, biri girdi. Hemen kızgın işaretini yapalım. Arkadaşlar bunu ben montaj olarak yapmadım gerçekten. Ev ters dönüyor. Neden söyleyeyim? Çünkü şarjı taktım. Şarjı takınca da şeyi ters döndürmek zorunda kaldım. Ondan böyle oldu. Şimdi evet, bu şekilde evimiz. Ama şimdi farklı bir ev alacağım. Çünkü bunu görenler kötü olmuş falan, hiç şey yapmamış falan der. Onun için eski evimi koyacağım. Sonra onu dizene kadar, o evimi düzenleyene kadar bu ev kalacak. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Çünkü çok iyi oldu yani aldığım bu evi. Bir de şu konteyner evi istiyordum. O 15.000 olduğu için ona bence yeter param. Çünkü yani ona yeter bence diye düşünüyorum. Bir de onu alacağım işte öyle. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.